Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde PyCharm programını indirip kurmuştuk ve gerekli ayarlarını yapmıştık. Fakat bazı arkadaşlarımız Visual Studio Code ile devam etmek isteyeceklerdir. Bu arkadaşlarımız için de Visual Studio Code ile nasıl Python kodları yazılır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle herhangi bir tane tarayıcı açıyorum. V S Code Download dedikten sonra arama işlemini yapıyorum. Evet, bakın Visual Studio Code'un indirme sayfası geldi. Tıkladıktan sonra hangi işletim sistemini kullanıyorsanız o işletim sistemine uygun olan dosyayı indirmemiz gerekiyor. Tıkladım, ben Windows kullanıcısı olduğum için Windows indir diyorum. Tamam dedikten sonra indirme işlemini gerçekleştirdim. Evet, şu anda bilgisayarıma indirme işlemini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi kurulum işlemine bakmamız gerekiyor. İndirilenler kısmına geldi. Sağ tuş tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceğim. Daha önceden kurmuştum bilgisayarımı ama tekrar kurmamda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Kurduğum için bana bu uyarıyı veriyor. Zaten kurulu diyor. Anlaşmayı kabul ediyorum. Tekrardan üstüne kurulmasını sağlıyorum. Masa üstüne simge oluşturulmasını istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Veya seçmeden de devam edebilirsiniz. Olduğu gibi varsayılan ayarlarıyla devam edebilirsiniz kurulum işlemine. Şimdi Visual Studio Code programını bilgisayarımıza kurmuş olduk. Başlat menüsünden V S Code diye yazarak ne yapabiliriz? Programı açabiliriz. Şimdi ilk etapta arkadaşlar bu şekilde karşımıza bir ekran gelecek. Bizim öncelikle Python kodlarını oluşturup dosyalarını kaydedebileceğimiz bir tane klasör oluşturmamız gerekiyor. Bu klasörü de Visual Studio Code'a ekleyeceğiz. Boş bir tane klasör oluşturuyorum. Ne olsun adı? V S Code Python olsun. Bu klasörümü Visual Studio Code'da Open Folder diyerek veya File menüsünden Open Folder diyerek ekleme işlemini yapıyoruz. Masa üstüne eklemiş olduğum Visual Studio Code Python'ı eklemiş olduk. Python kodlarının çalıştırılabilmesi için yorumlayıcıyı eklemiştik. Ya iki ders öncesinde yorumlayıcımızı eklemiştik. Fakat Visual Studio Code'da bu yorumlayıcıyı kullanarak kodlarımızın yorumlanabilmesi için, yani makine diline çevrilebilmesi için eklentilerini kurmamız gerekiyor. Bununla ilgili üç tane temel eklentimiz var. Python diye eklentilerde arama yaptıktan sonra Microsoft'a ait olan Python kısmını install ediyorum. Bununla beraber iki tane daha otomatik olarak install edilen eklentimiz var. Python Debugger, bir de Pylance dediğimiz IntelliSense için kullanılan eklenti var. Yani otomatik kod tamamlayan Pylance eklentisi de kurulmuş oluyor. Otomatik olarak bu üçü de kurulmuş oluyor arkadaşlar. Şuradan Enable All Extensions diyerek üçünün de kurulduğunu görmüş oluyoruz. Peki. Şimdi ilk kodumuzu yazmaya başlayalım. Şuradan tekrardan klasör kısmına geliyorum. New File diyerek ilk program kodumuzu oluşturalım. Nokta P Y şeklinde olacaktır uzantısı. Ne yapalım? Basitten bir bilişim dünyası diyorum.
Şimdi kodumuzu çalıştırabilmek için sağ tuş tıklayıp Run Code diyebileceğimiz gibi şurada da arkadaşlar bakın Run edecek düğmemiz var. Çalışmamı C T R L S diyerek kaydediyorum ve çalıştır diyorum. Şimdi Python bulunamadı dedi. Şimdi biz Python arkadaşlar C klasörün altına yüklemiştik. Ama bu bizim en temel yorumlayıcımız. Orada sabit bu duracaktır. Onun üzerinde fazla bir oynama yapmayacağız. İçerisine eklentileri kurmayacağız. Bizim asıl amacımız her oluşturduğumuz klasörün altında sanal bir Python ortamı oluşturmak. Ve bu sanal ortamındaki dosyaları da nereden çekeceğiz? C sürücüsüne kurmuş olduğumuz yerden çekeceğiz. Python'ı buradan çekeceğiz. Python'a ait olan dosyaların, Python yorumlayıcısının dosyalarını biz buradan çekip buradaki klasörümüzde oluşturacağız. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuluyor? Çünkü her projenin farklı modülleri, kütüphaneleri kullanması gerekebiliyor. E hepsini de tek bir yerde toplarsak olmaz. Çünkü orada ne olacak? Dosya, klasör karmaşası olacak. Boyutu şişecek. Anlamsız bir yük olacaktır yorumlayıcıya. Bu yüzden de her klasörümüzde biz sanal bir ortam oluşturuyoruz. V N V klasörünün oluşturulması gerekiyor buraya. Ve Python kodları da buradan çalıştırılacak. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle View menüsüne geliyorum. Kısa yolu C T R L Shift P olan Command paleti seçiyorum. Komut paletini seçiyorum. Yapacağımız ilk işlem Create Environment diyeceğiz. Yani V N V klasörünü oluşturacağız önce aslında. Bakın iki seçenek geldi. V N V ve Conda geldi. V N V'yi seçiyorum. Peki nereden alacağız biz bu yorumlayıcıyı? Daha önceden kurmuş olduğumuz C sürücüsünün altındaki Python klasöründen alacağız. Önce bunu seçiyorum. Ve şu anda V N V klasörüm oluşturuldu bakın. Hemen buraya da gösterelim. V N V klasörümüz oluşturuldu. Burada da gösterebiliriz. Bakın library'si geldi. Site package içerisinde sadece pip ile ilgili olan komutlar, komut dosyaları gelecektir. Pip dediğimiz şey de paket yükleyicimizdir. Python'daki paket yükleyicisi pip olarak geçmektedir. Ve bunun sayesinde biz birçok kütüphaneyi, modülü projelerimize dahil edebiliyoruz. Örneğin web tasarım yapacaksınız, Django'yu kullanabilirsiniz. İşte masaüstü yazılım yapacaksınız, PyQt'yi kullanabilirsiniz. NumPy, Pandas gibi daha birçok kütüphaneyi kullanabilirsiniz. Bunları pip ile buraya indirmiş olacağız. Şu anda sadece iki tane klasörümüz var. Az sonra sizlere diğer modülleri nasıl dahil edebileceğimizi göstermiş olacağız. Evet, şimdi işimiz bitmedi aslında arkadaşlar. Yine uygulamayı çalıştırmak istediğimizde çalışmayacaktır. Bakın yine Python bulunamadı dedi. Şimdi bizim buradaki V N V'yi aktif etmemiz gerekiyor. Interpreter'ını belirlememiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Yine View menüsüne geliyorum. Komut paletini seçiyorum.
Bu sefer Select Interpreter diyor. Yani buradaki kodları nereden çalıştırmamız gerekiyor? C altındaki Python'dan mı çalıştıracağız? Yoksa yeni oluşturduğumuz sanal ortamdan mı çalıştıracağız? Biz yeni oluşturduğumuz sanal ortamdaki Python'ı kullanarak buradaki kodlarımızı çalıştıracağımızı belirtiyorum. Bakın venv scripts python exe. Altındaki ise Python klasörü altında, yani C sürücüsündeki Python klasörünün altını gösteriyor. Biz kendi oluşturduğumuz venv altındaki Python'ı kullanacağımızı seçtik. Şimdi tekrardan sağ tuş tıklayıp Run Code diyorum. Yine Python bulunamadı dedi. Sorun değil. Şimdi bu uygulamayı bir kere kapatıp açmamız gerekiyor. Kapatıyorum. Tekrardan Visual Studio Code'u açıyorum. Şimdi artık sağ tuş tıklayıp Run Code dediğimiz zaman kodlarımız çalışacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde kodlarımızın çalıştığını gördük. Peki. İlerleyen derslerde biz mesela farklı kütüphaneler eklemek isteyebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Sizlere daha önceden demiştim ki şuradaki pip klasörümüz vardı. Bakın library içerisinde sadece site package'da pip eklentisi var. Başka bir şey yok. Ben buraya pip'i kullanarak örneğin NumPy, Pandas gibi kütüphaneleri indirmek istiyorum. Bunları internetten indirecek. Paket yükleyicisinin pip olduğunu söylemiştik. Pip dedikten sonra install diyorum. Ne indirmek istiyorum? Mesela Pandas modülünü indirmek istiyorum. Enter dediğim zaman bakın şimdi buradaki pip'in yanına diğer kütüphaneler de gelecektir. NumPy ve Pandas birlikte indiriliyor zaten. Artık benim oluşturmuş olduğum projemin altında NumPy ve Pandas kütüphanelerinde kullanabilir hale geliyorum. Bu şekilde kullanacağımız modülleri indirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, işlemimiz bitti. Eğer denemek isterseniz install diyerek, tabii yanlış yere yazdık. Pip dedikten sonra install diyorum. Bu sefer ne indirsin? Mesela PyQt indirsin. PyQt altıyı indirsin diyorum. Şuradaki pip install PyQt altı dedikten sonra enter'a bastığımda bu sefer PyQt'ye ait olan klasörleri, dosyaları indirecektir arkadaşlar. Yine nereye indiriyoruz? Kendi klasörümüzün içerisine indiriyoruz. Tutup da bu Pandas'ı, PyQt'yi, işte Django'yu, Selenium'u orijinal yere indirmiyoruz. Yani orijinal dediğimiz şey şu Python yorumlayıcısının olduğu yere bunları indirmiyoruz. Şuradan göstermek istiyorum. Library klasörün içerisinde site package'ı göstermek istiyorum. Hani içerisinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Buraya indirme işlemini gerçekleştirmiyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadarlıktı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.